Öncelikle sizi tanımayla başlayabilir miyiz röportajımıza?
Tabii ki. 1982 İstanbul doğumluyum. İstanbul Üniversitesi İktisat mezunuyum. 8 sene bankacılık geçmişim oldu. Daha sonrasında da son bir senedir de gayrimenkul sektöründe aktif olarak çalışmaktayım.
Kaç yıl, firmanız kaç yıldır faaliyette?
Firmamız 2 senedir faaliyet göstermektedir ama son bir senedir gayrimenkul konusunda uzman bir şekilde çalışmaya başladı.
Şubeleriniz var mı?
Şu an henüz şubeleşmedik.
Bünyenizde kaç kişi çalışıyor?
Bünyemizde şu anda 10 kişi çalışmakta.
İş yerinizin potansiyeli nedir?
Potansiyel olarak şu anda özellikle bizim hitap etmek istediğimiz insanlar beraber birebir ticaret yapmış olduğumuz, eskiden tanımış olduğumuz insanlara hitap etmeye çalışıyoruz. Zaten ortak olarak birlikte çalışmış olduğumuz arkadaşlarımız Sinoplu olduğu için ve dernek ve federasyon işleriyle ilgilendikleri için bu bölgede de hani yoğun bir çevreleri var. Zaten Ataşehir'de, yani Kayışdağ ve İçerenköy bölgesinde oldukça gelişmiş bir çevremiz var ticari konuda. Dolayısıyla onların hani potansiyel olarak daha çok onları kullanıyoruz. Onların işte gayrimenkul ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Ya da farklı bölgelerde İstanbul dışında veya İstanbul içinde araştırılması gereken, bize danışmak istedikleri şeyler olduğunda onlara da yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Web siteniz var mı?
Web sitemiz var.
Çözüm ortaklarınız var mı?
Çözüm ortaklarımız şu anda mermer sektöründe Kardeşler Mermer var. Aynı zamanda biz sadece gayrimenkul danışmanlığı yapmıyoruz. Diğer danışmanlık alanlarımızdan birisi bilişim konusunda. İşte web sitesi ve web sitesi kurulumu, ondan sonrasında bunun satış sonrası hizmetleri, bilgisayar alım satımı vesaire gibi konularda da bizim çözüm ortağımız Kaptan Bilgisayar adlı Basri Kaptan'a ait firmadır. Mermer konusunda da Kardeşler Mermer, İlyas Yavaş'a ait firmadır. İnşaat sektöründe İlyas Bey'in de tabii ki geçmiş deneyimlerinin olması bize büyük katkı sağlamaktadır. Bu şekilde bir güç birliği yapmaktayız. Aynı zamanda emlak sektöründe hani her ne kadar kiralık konusunda çok yoğun çalışmasak da kiralık talepte bulunan arkadaşlarımız, müşterilerimiz olmakta. Bu konuda da tabii ki bunların nakliyesiyle ilgili de ihtiyaç doğmaktadır. Aynı zamanda diğer ortağımız olan Cavit Biçer'in kurmuş olduğu Biçer Nakliyat da bize bu konuda çözüm ortağı olmaktadır.
Son bir yılda yaptığınız faaliyetler var mı?
Son bir yılda yapmış olduğumuz firmamız olarak faaliyetlerimiz özellikle kendimizi tanıtmak adına, firmamızı tanıtmak adına bu bölgede olabildiğince çok insanla tanışıp birebir kendi ihtiyaçlarını hani gözlemlemek, yerinde tespit etmek, onların ihtiyaçlarını Onların ihtiyaçlarını birebir tespit ettikten sonra biz bu konuda nasıl yardımcı olabiliriz? Bunları görebilmek. Tabii ki sadece gayrimenkul konusunda değil, dediğim gibi diğer sektörlerde de herhangi bir katkımız olabilir mi arkadaşlarımıza, hemşehrilerimize? Bunu görmek konusunda çalışmalar yapıyoruz. Diğer faaliyet alanlarımız olarak da söylemiş olduğum mermer ve taşımacılık ve bilgisayar sektörü dışında aynı zamanda şu anda diğer ortaklarımızın girişimiyle internet üzerinden radyo, televizyon ve dergi yayınlamaya başladık ki aynı zamanda TÜSİDEF'e ait Başkanımız İsmail Kabakçı'nın önderliğinde de TÜSİDEF'e ait de bir dergi şimdi hazırlanmakta. Bu konuda da aktif olarak zaten çalışmalarımız devam etmekte.
Çözüm ortaklarınızla sizin referansınızla görüşme yapabilir miyiz?
Tabii ki yapabilirsiniz. Hı hı.
Bu değerli vaktinizi bize ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
İnşallah bir daha görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.